Arkadaşlar herkese merhaba. on beş Kasım'daki Akrep Burcu yeni ay ile ilgili konuşmak üzere karşınızdayım. Hiç kuşkusuz on beş Kasım'daki Akrep Burcu yeni ayı on iki Kasım itibariyle iki büyük ve ağır gezegenin kavuşum açısı, yani Plüton'la Jüpiter'in kavuşum yapmasının etkisini alacak. Ee, bu aslında büyük bir dönüşümün zamanını ifade ediyor. Ardından da bu dönüşüm için içsel motivasyonumuza nereden kavuşacağız? Tabii ki Mars'tan, ancak stationary pozisyonunda olan Mars yirmi altı Kasım'dan itibaren retrodan çıkacak. yirmi altı Kasım'dan itibaren artık doğru hamleyi yapabileceğimiz içsel, enerjetik olarak içsel gücü hissedeceğimiz zamanlara giriyor olacağız. Akrep Burcu'nun genel teması ile ilgili olarak para kazanımları, iş ve çalışma ortamı, ilişkilere sahip çıkılması, ortak maddi değerlerle ilgili konuların genel anlamda düzeltilmesi, dönüştürülmesi ve bir nevi şifalandırılması ile ilgili oldukça etkili zaman dilimini ifade etmekte. Şimdi meridyen ev sistemiyle bakıyor olursak eğer haritaya, tabii ki iki sekiz aksı burada öne çıkmakta. iki sekiz aksı e, Akrep Boğa aksı olarak öne çıkıyor. Akrep Boğa aksında e, ilişkilere sahip çıkmak, tamamıyla özdeğer yargısına alakalı olarak ilişkiyi elde tutmak e, ve maddi kazanç, finansla yakında, yakından ilgili oluşuyla var olanı elde tutma ve onu değerlendirme e, konusu enerjetik olarak öne çıkmakta. Şimdi dahil haritaya bir bakalım. Dahil haritadaki getirisi neler olacak? doksanlık harita dediğimiz dahil haritada e, bir kere Uranüs'ün M C ile bir kardinal aks yaptığını görüyoruz. Vesta da burada. Bu tamamıyla iş ve para piyasaları, iş ve kariyerle ilgili fırsatları çalıştıracak. Ana haritasının gezegeni Mars'ın Kronos'la, Admetos'la, pardon Hades'le, Cupido ve Koç noktasıyla aynı zamanda Şiron'da, e, şifacı Şiron'un da e, aksa giriyor oluşu, e, e, şifalandıracak bir enerji, çözüm üretecek bir enerjiyle birlikte gelirken psikolojik anlamda yoran enerjisinde öngörememeyi de çalıştırıyor. Bakın buradaki Lilith'li, Asklepios'lu, Poseidon'lu, e, Astria'lı, aynı zamanda şurayı da alacağız. Transplüton, Admetos, e, bunları da Aks'ta çalıştırıyor olacağız. Hades ve Chiron'un yeni ayı etkili olacağı enerji olarak öne çıkıyor. Şimdi bunlar da e, tabii ki Satürn Eris de var. Satürn Eris e, sorumluların şey sorumlulukların fikir ayrılığına varması. Yani Neptün'le ve Ay düğümleriyle de çalıştığı zaman e, ele alacağımız, idealize ettiğimiz konularla ilgili fikir ayrılıkları yaşayacağımız bir dönem olarak ortaya çıkıyor. Akrep yeni ayının ve yöneticisinin enteresan bir yerleşimde olduğu, aynı şekilde e, fırsatları Prokyon ve Alperas'la çalıştırdığımızda başarı getirme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol şans, sevgiler.